Buradaki çocukların travmalarına birazcık daha merhem olabilmek adına kalıcı, sürekliliği olan, çocuklarla bağ kurabileceğimiz bir alan yaratma fikri geldi.
Depremden etkilenen bölgeler için harekete geçen Kırmızı Çocuklar Derneği, Kipaş Holding'le işbirliği yaparak Kırmızı Çatı projesini hayata geçirdi.
Tabii 6 Şubat'ta Türkiye olarak çok büyük bir afet gerçekten yaşadık. Hepimizin yüreği, gözleri, gönlü gerçekten çok ciddi bir acıydı hepimiz için. Çok tesadüfen gerçekten biz bir anda Maraş'ta denk geldik. Ben Maraşlı değilim. Çok Maraşlı hatta tanıdığım bile yoktu. Fakat çok fazla koruyucu ailemizin bu bölgede olmasından dolayı biz bir anda kendimizi Maraş'ta bulduk. Ve gerçekten 6 Şubat'tan beri hiç durmadan bölgede bir sürü aslında destek sağlıyoruz. Daha sonrasında da çok değerli bir buluşmayla aslında bölgenin yine çok kıymetli ailelerinden Kipaş ailesiyle bir araya gelmiş olduk.
Depremin ilk gününden itibaren desteklerini sürdüren Kırmızı Çocuklar Derneği, Kahramanmaraş'ta depremden etkilenen çocuklar için oyun ve sosyalleşme alanı kurdu.
Ve onlar aslında bize öyle güzel olanaklar verdiler ki biz bir anda bir ay içerisinde burada daimi en az 2 yıl sürecek buradaki prefabrikteki çocuklarımıza destek olabileceğimiz bir kırmızı çatı kurmuş olduk. Çatı bugün bitiyor. <laughs> Tüm gönüllüler, tüm destekçiler, tüm kurumsallar sayesinde çok kıymetli bir yer oldu. Pedagoglar olacak, oyun terapileri olacak, İstanbul'dan çok değerli tasarımcılar, sanatçılar eğitimlere gelecekler.
Projeyle afet sonrası çocuklar için oyun ve oyuncağın iyileştirme gücü üzerinden çok sayıda fayda sağlanması öngörülüyor. Kırmızı Çocuklar Derneği kurucusu Simay Bülbül, projenin detaylarını Aksu Haber'le paylaştı.
Zaman 23 Nisan'a yaklaştığı için biz bunu 23 Nisan'la beraber, bayramla beraber hepsini birden taçlandıralım istedik. Bu bayram çok özel bir bayram. Ben geçen seferki pandemide de böyle hissetmiştim. İçimiz buruk bir bayram. Ama Türkler için, Türkiye için, biz Anadolu için, hepimiz için bayram çok kıymetlidir. Bu sene bayramlaşırken yine yüreğimiz böyle bir yerden çok buruk ama dedik ki çocuklar hepimizin çok kıymetlisi. Onların biraz daha morale ihtiyacı var. Aslında hepimizin morale ihtiyacı var. Tüm kaybettiklerimizin hani yine tekrardan acısını böyle yüreğimizde saklayaraktan yarın çok keyifli, çok değerli bir aslında etkinlik düzenliyoruz. Yine Kipaş'ın bize sağlamış olduğu bir büyük bir alan içerisinde. Etkinlikler olacak, workshoplar olacak. Yani çocuklar gelecek burada sanat, tasarım, bilim, gurme, her anlamda çok farklı etkinlikler yapacaklar. Çok her bir etkinlikte çok kıymetli işte kendi yaptıklarını hediye olarak alacaklar. Çok yine değerli sanatçılarımız İstanbul'dan geliyorlar. O yüzden biz çocuklara renklerini geri verelim dedik hep beraber. O yüzden de yarın çocuklarımıza 23 Nisan'da renklerini geri vereceğiz.
Kipaş Holding bünyesinde projeye tam destek veren Kipaş Holding Yönetim Kurulu üyesi Sinem Öksüz Dedebayraktar ise destekleri için Kırmızı Çocuklar Derneği'ne teşekkür etti.
Bu bizim bu felaketten sonraki ilk bayramımız ve 23 Nisan'a denk geliyor. İçimiz tabii ki çok buruk. Ama bu projede, yani yarınki 23 Nisan kutlamasında tamamen amaç çocukları biraz bir nebze de olsa güldürmek, eğlendirmek. Kırmızı Çocuklar Derneği kurucusu Simay Hanımlar, Tuvana Büyükçınar, yine onların ailesinden. Özellikle onların çabalarıyla bu proje gerçekleşti. Ekip çok büyüdü sonrasında. Çok güzel insanlar tanıdık. Yine Özge Lokman Ekim, Sibel Hanım var, Erciyes tarafı var ve çok sayıda destekçileri var. Proje gittikçe büyüdü çünkü herkes bir konuda birleşti. Çocuklar, çocukların yüzü gülsün diye herkes gerçekten elinden geldiğini yapmaya çalışıyor. Burada daha çok tabii evini kaybeden çocuklarımız, çadır kentte yaşayan çocuklarımız, anne babasını, ailesini kaybeden çocuklarımız, onlar için neler yapabiliriz fikriyle oluşmuş bir projeydi bu. Kırmızı Çocuklar Derneği'nin bu projesinin buradaki ismi Kırmızı Çatı adı altında bir projeye dönüştü. Ve ilk etkinlikte Kırmızı Çatımızda yarın 23 Nisan'da açılıyor. Güzel bir proje oldu. Dediğim gibi çocuklara dokunması çok çok önemliydi. Çocuklarımız açısından benim bu projede en çok önemsediğim konulardan biri psikolojik destek programı var. Ve sürekli bir program. Yani hani deprem bölgesinde çok sayıda destek görüyoruz ama hepsi geçici. Yani insanlar geliyor, çadır kentlere ziyaretlerde bulunuyor. Hediyeleşmeler oluyor. Sonrasında yok veriyorlar tabii hayatlarından ama çocuklar için bu psikologların da sürekli dile getirdiği bir şey. Süreklilik çok önemli ve bu psikolojik desteğin de kısa sürede olacak bir şey olmadığını söylüyorlar. Uzun bir sürece ihtiyaç olduğu söyleniyor. Ve Kırmızı Çatı da bu konuda gerçekten çok hassas. 2 seneye yakın burada bu yerleşkede kalacaklar ve çocuklarımıza yeri geldiğinde psikolojik destek, tabii bu psikolojik destek sürekli belirli periyotlarda yapılacak. Onun dışında onları atölyeler, kitap okuma etkinlikleri, oyun terapileri, onlara yönelik, onların yüzünü güldürmeye yönelik çok güzel projeler olacak. Ben hakikaten bu insanlarla tanıştığım için de çok mutluyum. Çok güzel insanlar tanıdım. Bir Maraşlı olarak çok bize de memnun ediyor bu tip projeler. Çünkü unutulmamak, hani aralarında Maraşlı hiç kimse yok ama hakikaten deprem anından beri resmen bizimleler. Neler yapabiliriz diye sürekli İstanbul'daki toplantılarına da katıldım, dahil oldum. Onların o heyecanı bizi de çok mutlu ediyor. Özellikle çünkü çocuklar çok mutlu oluyor.